Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Balıklıgöl tarafına çıktım yine. Balıklıgöl'ün girişine bir tane küçük kız denk geldi. Abi bana dondurma al falan dedi. Hani malum ihtiyacı olanlardan. Dedim hadi alayım. Aldım, böyle garip bir sevinç hali vesaire. Hayat hakikaten çok garip. Yani ne denir bilmiyorum ama insanı düşündürüyor işte bir şekilde. Herhalde ikimizin de kısmeti varmış. Birbirimizin hayatında bulunmuş olduk. Abisiyle paylaşmaya kalktı dondurmayı falan. Böyle biraz ister istemez yine etkilendim tabii. Ve gelmişken dedim Balıklıgöl'de bir gece de görelim. Tam olarak böyle. Şey ama e, gecesi çok tenha, ilginç. Bir garipsedim yani bu durumu. Şuralarda geçen dolaşmıştık, oturmuştuk. E, şu an bu kadar tenha olması ilginç.
Tutmadın mı? Ben zaten sen tutmuşsun.
Şöyle buralar falan. Yine boş. Yine boş derken akşam özelinde yani ilginç. Şöyle. Urfa Belediyesi burayı elinden geldiği kadar temiz tutmaya çalışıyor. Yani bakımlı yapmaya çalışıyor ki burası bir turistik merkez haline gelsin. Kendini iyice kanıtlasın. Ve genel olarak da böyle devam etsin. Herhalde benim anladığım bu. O yüzden hikaye böyle devam ediyor.
Gel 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 gel.
Burada da bir takım olaylar, hayatın getirileri. Yine işte farklı farklı insan çeşitleri. İster istemez böyle bir sirkülasyonla denk geliyoruz. Ve bu bazen iyi bazen kötü. Hani yardımımız olduğu zaman çok iyi ama zarar gördüğümüz anlarda herhalde bir düşünüyoruzdur ya. <laughs> Keşke daha güzel olsa diye. İşte buralar gece gündüze göre daha sakin. An itibarıyla da keşfetme şansım olmuş oldu. Eve gitsem mi gitmesem mi derken buraya döndüğüm için şöyle görünüyor buralar şu an. Şöyle tepe. Eve de nasıl döneceğimi hiç bilmiyorum. Yani bizim evin olduğu taraf biraz ters ve şey yok. Hani tek vesaire gitme şansım yok anladığım kadarıyla. İşte burada nereden geçiyor, nasıl oluyor? Akşam da oldu. Hani bir şekilde çözeceğiz ama ister istemez de düşündürüyor tabii böyle tecrübeler, böyle deneyimler edinmek.
Yine bir takım Urfa halleri. Ben buraya tekrar gelmeyi çok istedim. Bunun da esas sebebi şu. Geçen geldiğim, yani işte dün geldiğim bana yetmedi. Bugün Halfeti yaptım. Yarın Harran yapacak gibiyim. Duruma göre değişebilir tabii bu planlar. Hani buraya tekrar gelemeyeceğim gibi bir durum söz konusu. Buranın havasını tekrar bir teneffüs etmek istedim. O anlamda benim için şu an güzel bir artı. Bunu da geçen görmemiştim mesela. Burada fıtı fıtı dönüyor. Bunları böyle doğanın içine koyuyorlar. Eski versiyonları da var, yeni versiyonları da var. Çok güzel oluyor. Şuraya da geçen gelmiştik galiba yine şuralara. Şöyle. Ama gördüğüm kadarıyla daha sakin, daha kendi halinde. Ben de herhalde bu, bu yoldan çıkıp yine karıştırmıyorsam biraz pazar görüp eve geçerim artık, çünkü anca varırım. Bir toplu taşıma merkezine geçmem. Oradan da evin olduğu tarafa geçmem. Sonra da indiğim yerden eve yürümem gerekiyor. Burak arabaya bindiği için, yani arabası olduğu için böyle sıkıntıları yok tabii. Ama işte misafir gelip taşıt sahibi olmadığınız zaman bir takım büyükşehir problemleri. Buralar biraz daha aktif yine, o şifalı suyun olduğu taraf. Halfeti hikayesinde de yine aklıma gelmişken arabanın olmaması çok üzüyor. beş saati geçti gidip gelmek. Yani sadece yolda harcanan zaman. İşte dur kalklar olsun, arabayı beklemek olsun. Yani gerçekten ama gerçekten çok aşırı oluyor. Yoruldum ya. O biraz beni bugün hani bezdirdi. Böyle bir hani mola ihtiyacı hissettirdi. O yüzden eve geçme fikrim vardı. Ama sonradan hani arabadan inince bir oh dedim, dedim ki hani bir yoluma bakayım. İşte gideyim bir buraları tekrar göreyim. Hani gelirim gelemem vesaire. Bir şeyler kovalayayım. Belki bir fark vardır benim için hissetmek adına. Ki çok severim böyle şeyleri. Buradan hareketle de uğraşalım, yapalım. Kış kapıda yalnız bırakma. Bu arada evet, elimizden geldiği kadar hem hayvanlara hem insanlara destek olmak lazım. Elimizden geldiği kadar ya. Fazlasını yapıp da kendinizi perişan edin de işte çok idealist olun da vesaire gibi bir şey değil. Ama yapabildiğimiz kadar yapmak lazım. Ben de ilerliyorum yine. Buralar biraz daha ışıl ışıl. İşte Balıklı, Balıklıgöl'ün yan tarafı buralar. Şöyle. Bir şeyler var, bir şeyler yok. Aslında güzel bir tatlı yenebilir. Şu motorların egzozları da yani gerçekten güzel bir tatlı yenebilir aslında ama yani emin değilim. O yüzden devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Bir şey çıkar mı çıkmaz mı diye. Şöyle pek çok zaten değişik şeyler satılıyor. Değişik dememin sebebi benim hiçbir şekilde aşina olmamam ve kullanmamam. O yüzden değişik diyorum.
Akşamı yaptık. Aktarmaları tamamladım. İki vesaitle inmem gereken durağa geldim. Şimdi de eve doğru geçiyorum. Şuralarda arada Burak'ın ev, yani benim misafir olduğum ev. Bakalım aksilik olmazsa süreç tamam. Bir tane de market bulabilsem diyorum. Birkaç abur cubur almak için gibi gibi. İşte chocolate falan. Bulamazsam da çok önemli değil. Saat akşam beş buçuk. Anca çıktım evden. Birkaç gündür zaten çok az uyumuştum. Onun yorgunluğu vardı. Ve bugün dinlenmek istedim çünkü dün Halfeti'yi bardağa taşıran son damla oldu yani tabiri caizse. Çünkü yani yolculuk vesaire çok yordu beni. Ve kaliteli bir yolculuk da değildi. Hani ilçe arabaları gibi durumlar sebebiyle. İşte sabah kalktım. Bir şeyler atıştırdım. Akabinde film hafızası için paylaşım yaptım. Ve hayata dair bir şeyler düşündüm yine ister istemez. Nedir, ne değildir, nasıl olur, kendi hikayem gibi gibi. Bunları yaparken de arada aklıma şey geldi. Uzun zamandır yapmak istediğim etkinlik olan sıra gecesi. Dedim ki bugün uygun olabilir, hani hazır sabahtan da dinlenmişken başka bir aktiviteyle aynı günü sıkıştırmaktansa onu tek başına yapabilirim. Gülizar Konuk Evi var burada. Orayı aradım, yer ayırttım. Şimdi de yavaştan oraya gidiyorum. Akşam yedi buçukta başlıyormuş. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. <laughs> Göreceğiz. Çarşıya geldim şimdi. Gülizar Konuk Evi çok yakında. Birazcık turlayacağım. Sonra da sıra gecesi. Ve şurada da Burak Kuyumculuk. Severiz. İsmi güzel, kendisi güzel. Hissettirdiği güzel. İsim gibi isim. Burak. Devam ediyorum. <laughs> Şöyle bir yer buldum. Balıklıgöl'ün yakınında. Fiyatlar şöyle. Kadıköy'de vardı böyle ucuz mekanlar. Mantı sekiz vesaire, lahmacun altı. Bir denemek istedim ya. Bir şeyler de yiyesim var. Sıra gecesinde de bir şeyler ikram edecekler ama açım biraz. E bir bakayım. Şöyle dayanamadım, bir de tatlı aldım. on sekiz lira tuttu. Şu mantı sekiz lira. Üzerinde sarımsaklı yoğurt. Baklava da on lira. Bakalım nasıl olacak ama fiyat olarak gayet iyi. Hatta çok iyi. Kadıköy lokantalarını <laughs> anımsattı. Şöyle hiç fena değil. Beğendim ben. Fiyat performans gayet iyi. İçi de şöyle güzel duruyor. Çok yumuşak, çok güzel. Ağızda çok güzel dağılıyor. Memnun oldum ya. Gerçekten memnun oldum.
Çarşının hemen yanında ara sokakta tuvaletini yapan bir adam gördüm. Yani çok da görünür bir yerdeydi. Çekmek istemedim. Yani bunu resmiyete dökmek istemedim. Hiç hoş değildi. Şaşırttı da beni biraz. Çok aktif yerler buralar. Ne denir bilemedim. Şurası da sıra gecesinin olacağı yer.
Ses bir S.
Başlangıç masası şöyle. Şöyle bir çorba geldi. Yavaş yavaş ikram edecekler herhalde. Çünkü böyle oluyor. Yavaş yavaş geliyor.
Gezme ceylan
Dağlarda seni ağlarlar, anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Gezme ceylan bu dağlarda seni ağlarlar.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır.
Elemanın sesi solisten güzel.
İsterem başya gele, ah mi gele, vah mi gele, göre gele gör. İsterem başya gele, ah mi gele, vah mi gele,
Şimdi çıktım sıra gecesinden, iki saat oldu. Benim planlarım değişti, o yüzden çıkmak zorunda kaldım. Yarın burada kalamayacağım. Ee, bir durum değişikliği sebebiyle Mardin'e gitmem lazım. Yani zamanı daha iyi kullanmam gerekiyor ve de mecburiyet dahilinde buradan da çıktım. İşte sıra gecesi benim için fiyat performans bence fena değil. Yani hiçbir şekilde fena değil. Özellikle de kalabalık gruplar halinde gittiğinde çok eğlenebileceğin bir ortam vaat ediyor. İşte insanların halay çekmesidir, oynamasıdır vesaire. Yani bu arada Gülizar'ın da böyle çeşitli çeşitli şubeleri var. Oteldir, konuk evidir gibi gibi. Ama genel olarak iyi. İkram edilenler de lezzetliydi. Yani yemek de keza aynı şekilde, hani kebap da güzeldi. Genel olarak amacına ulaştı. Fabrikasyon olup olmadığını ise ben bilemiyorum. Yani o kadar değerlendiremiyorum. Ama fena değildi ya. Şimdi de eve geçeceğim. Eve geçip işte bir valiz hazırlığı, toparlanmaca. Akabinde de işte yarın otobüs saatlerine bakıp tekrar hareket etmem lazım. Şimdi toplama merkezine geldim. Şöyle. Sıra gecesinde ilginç şeyler oldu. Küçük çocukların hepsi tek tek gelip bana baktı. Çok ilginçti. <laughs> Bakıp bakıp güldüler ve en önde oturuyordum. Hepsi böyle beni ziyaret etti ve tarihi bir yer gibi hissettim. Böyle turistik gezi oldu resmen bana. Hiç, hiç de anlayamadım nasıl oldu, ne oldu. Ama <laughs> değişik. Şuraya bir Urfa kart soracağım. Şu gişelerden geçmek için lazım. Yoksa da yine birine bastırmam lazım. Gibi gibi detaylar. Ve yola devam. Urfa'dan gerçekten çok keyif aldım. Nasıl çok keyif aldım? Balıklıgöl ve civarı çok hoş, çok güzel. Hani benim beklediğimden çok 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 daha canlıydı. Bende bıraktığı bir renk var. Yani bir algı oluşturdu bende ve bu çok hoş, çok anlamlı. Zaten mimari açıdan belli başlı bölgeleri var. Onları gördüm ve tarihi olarak insana yine hissettiriyor. Yani sanki zamanda yolculuk gibi. Yemek kültürü olaraksa, gastronomi olaraksa ister istemez Gaziantep'in gerisinde diye düşündüm. Çünkü Gaziantep gerçekten çok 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 önemli bir noktada şu an. Ayrıca Urfa'daki sürecim yine benim için kültür bakımından çok önemliydi. Çünkü farklı kültürlerle ister istemez yan yana geliyoruz. Mesela işte akşam katıldığım sıra gecesi. Özüne doğru bir adım atabilmek bu hikayenin yine çok hoş. Şimdi de valizimi alıp yola koyulup anahtarı teslim edeceğim işte Burak'ın arkadaşına. Akabinde ise Şanlıurfa Otogar. Sonra da bakalım zaman ne getirir, ne götürür. Hadi başlayalım.